Not alacağımız açıklamalar. Türkiye yol geçen hanı değil. Bir kere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği ve verdiği mesaj bütün dünyaya, Avrupa'ya, İngiltere'ye, Avrupa Birliği'ne, herkese. Aynı zamanda Ömer Çelik AK Parti sözcüsü de Türkiye egemen devlet olarak kararını kendisi verir. Türkiye'nin bir tane daha mülteci alacak kapasitesi yoktur. Bizde zaten bayağı bir mülteci var ve biz elimizden geldiğince o mültecilere ev sahipliği yapmaya çalışıyoruz. Bir tane dahi alamayız ama bu sürede tekrar söyleyeyim, hani tam olarak bir rakama da sahip değiliz. 300 bin deniliyor, 1 milyon deniliyor. Yeni yeni göçmenler geliyor. Şimdi gelen göçmenlerle ilgili tabii ki endişeleri var. Türk halkının var, siyasetin var. Hatta biz bu endişeleri anlıyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan da. Şimdilik karşımıza çıkan mesajlar bu şekilde ama önümüzdeki günlerde ne olacağını hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Bakalım sizlerden gelen mesajlara tekrar hatırlatalım. Benim beklentim kimler bizimle birlikte, kimler Türkiye'nin gündemini takibe almış. Onu da burada hem Instagram'dan hem de Twitter'dan görebiliyoruz. Nuray Hanım günaydınlar. Benim beklentim emekli maaşlarımıza güzel zam yapmaları, bir de asla elektriğe de doğalgaza da zam yapılmaması. Temmuz ayında %15 elektriğe, %12 doğalgaza zam gelmişti. Zaten biliyorsunuz her ay %1 %1 doğalgaza otomatiğe bağlandı. O zamlar geliyor. Ama hani %1 seviyesinde kalsa iyi diyorum ben. Nuray Hanım da güzel bir beklentiyi iletiyor. Ama ne zaman bir müjde gelse arkasından yeni yeni zamlar da geliyor. Bunun kaygısını da galiba hep birlikte yaşıyoruz. Zuhal Gökalp günaydınlar, Ankara'dan günaydın diyor bizlere. Halime Gürbüz izleniyorsunuz diyor. Çok sağ olun, teşekkürler. Ekran karşısında olan izleyicilerimizden bir başkası da Eftal Akçay, sağ olun. Yılmaz Tosun da Sivas Şarkışla'dan günaydın diyor bizlere. Aytekin Bey'e de yine selamlarımızı iletelim. Bu arada Twitter'dan gelen mesajlara baktığımda şu an itibariyle bir yoğunluk. O yoğunluk da şuna dair: 4 yıldır açılmayan kontenjan mağduru olan engelli sağlıkçılara yeterli kadro verilmesi ve ben dahil benimle bekleyen tüm engellilerin atanması benim beklentim, benim hayatım, benim gündemim, bundan başkası değil demiş bir izleyicimiz. Burak Özarslan'a da yine günaydınlarımızı iletelim. Her yerden, Türkiye'nin dört bir yanından günaydın diyen izleyicilerimiz var. Onları da şöyle hızlı hızlı görmeye çalışırken Nabi Bey'e günaydınlarımızı iletelim ve yine hem Tokat'tan hem Niğde'den hem Diyarbakır'dan hem Erzurum'dan, Kırşehir'den Adem Kurutaş da günaydın diyorlar bizlere. Türkiye'nin koronavirüs tablosuna geçmeden önce Hürriyet gazetesinde Seçtiğimiz haberlerden bir tanesi de sen benim kim olduğumu biliyor musun? Hani bir milletvekili ve bir milletvekilinin aslında polise hakaretle yaklaşımı, sonrasında özür diledi. Ama öyle cümleler sarf etti ki muhalefet ayağa kalktı, sosyal medya ayağa kalktı. Kendi partisinden, partinin etkili önemli isimleri, mesela Şamil Tayyar, mesela Grup Başkan Vekili Bülent Turan, onlar da onaylamadıklarını polisimin yanındayım diyerek aslında söylediler ve bir özür geldi. Bakalım sen benim kim olduğumu biliyor musun ülkesi? Hangi partiden olduğu fark etmiyor. Çok doğru. CHP mi, AK Parti mi, başka parti mi? Biz bunlarla zaman zaman karşı karşıya kalıyoruz. Bir milletvekili aracını durduran polis memurlarına hakaret etti. O polis memurları hakarete maruz kaldı. CHP'li Turan Aydoğan'ın polislere benden nasıl kimlik istersin demesinin ardından AK Parti milletvekili Zeynep Gül Yılmaz'ın aracını durduran polislerle tartıştığı görüntüler gündem yarattı. Yılmaz, o kelimeleri sarf ettiğim için milletimizden özür diliyorum dedi. Polis teşkilatından da özür diledi. Ama hani o iki polis memuru onlardan özür dilendi mi görmedik. Polis teşkilatı Türk milletinden ama ben de mağdurum açıklaması yaptı. Hukuksuzdu dedi AK Partili Yılmaz. Hukuksuz muameleye maruz kaldığını söylerken ne olursa olsun sinirlerime hakim olmam gerekiyordu açıklamasını yaptı. Hemen altta CHP'li milletvekili ne hatırlatıyor Hürriyet gazetesi? Aydoğan özür diledi. CHP'li Turan Aydoğan da polislere çıkıştığı anların görüntüsü ortaya çıkınca özür dilemek zorunda kalmıştı. İşte bu kadar basit. Yani hangi parti olduğu önemli değil. İnsani ve vicdani olarak yaklaşıldığında bunlar hani çok kıymetli, çok değerli. Bir de polislerimizin hangi şartlar altında mesai verdiklerine baktığımızda böyle bir hakaretle karşılaşmamaları gerekiyor. Gece gündüz çalışıyorlar. Asayişe karşı çalışıyorlar, terörle mücadeleye karşı çalışıyorlar. Yangın çıkıyor, yangına karşı savaş veriyorlar. Arıyorsunuz 155 hemen diyorsunuz imdat, yardım istiyorsunuz, polis koşuyor. Güveneceğimiz kişiler, devletin memurları ve bakıyorsunuz milletin seçtiği milletvekilleri kibirle, egoyla onlara ya sen benim kim olduğumu biliyor musun? İşte bu muameleyi hak etmiyorlar. Nasıl kıymetlendiririz polislerimizi? Aslında bütün memurlarımızı 3600 ek gösterge, onların yaşam şartları, onların arttırılmasıyla aslında polislerimizin kıymetlendirmesi gerekirken karşı karşıya kaldıkları durum bu şekilde. Asıl, asıl sorun kabalık diyor Ahmet Hakan da. Trafik polisleriyle tartışan milletvekilleri görüntülerine maruz kalıyoruz son günlerde. Görüntülerin kaydedilmesi, sağa sola servis edilmesi sorunlu, kabul. Ama asıl sorun milletvekilinin polise karşı takındığı tutumdaki kabalıkta. Orada bir kabalık var. Biz bu kabalıktan ne zaman uzaklaşırız acaba? Ya da bu kibirden, bu egodan, bu üstten bakıştan, bu burnu büyüklükten halkın seçtiği kişiler. Diyor ki orada milletvekili, ya ben bunlarla uğraşmak zorunda mıyım?
Peki biz vatandaş olarak bu kibirle uğraşmak zorunda mıyız? Biz bu kibiri sineye çekmek zorunda mıyız? Kendi seçtiğimiz milletvekillerinin bize hava atmasıyla uğraşmak zorunda mıyız acaba? İşte bu soruyu da sormuş olalım. Güzel olan özür dilendi ama yine o polislerden özür dilendi mi? O polislerin açığa alınmasıyla ilgili ben bir şey yapmadım ki. Başkaları almış, valilik almış, İçişleri Bakanlığı almış, İl Emniyet Müdürlüğü almış. Hani buraya doğru evrilmiş bir tartışma. Bir Gün Gazetesi'nin manşeti: dalganın boyu ülkeyi yutacak. Salgın yeniden kontrolden çıkmak üzere. Uzmanlar, hekimler, eğitimciler bir kez daha uyarıyor. Bu dalganın altında kalmamak için acil önlemler alınmalı. Şimdi bu haberi detaylandıralım ama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın dün sosyal medya üzerinden vermiş olduğu o mesaja da bir bakalım. Aslında son günlerde aman dikkat böyle biraz daha romantizme varan açıklamalar yapıyordu kendisi. Ama şimdi kurmuş olduğu cümle çok çarpıcı. Kayıplarımız can yakan seviyede. Evet, 232 kişiyi bu virüs nedeniyle kaybettik dün. Kayıplarımız can yakan seviyede. Bu gidişi durduracak olan da, sevdiklerini koruyacak olan da biziz. Tedbirli ve aşı yaptırmış olmak yeterli. Aşımızı yaptıralım ve biz bu musibetten kurtulabilelim. Aslında herkesin, Sağlık Bakanı'nın, sağlık çalışanlarının ve yine konunun uzmanlarının, sanatçıların, herkesin vermiş olduğu mesaj bu şekilde. Eğer etrafımızı, çevremizi koruyacaksak aşı olmamız gerekiyor. Aşı karşıtları, aşı ile ilgili kafa karışıklığı, bununla ilgili daha yetkin bilgilere ulaşmak için sağda solda sosyal medyada duyduklarımız üzerinden ya da karşımıza çıkan grafikler üzerinden değil de konunun uzmanlarına başvurulursa daha isabetli olacağına dair yine mesajlar güçlü olarak veriliyor. Ve bir kez daha hatırlatalım, dün söylemiştik ve bu mesaj aslında çok önemli. Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol söylemişti ve aşı olup ölen kimsenin olmadığını yine aktarmıştı. Vurgunun burada tutulması gerekiyor. 18.857 dünkü vaka sayısı. Biz 5000'ler olduğunda normalleşiriz, yazı da güzel geçiririz ve diyorduk ki maskesiz son yazımız. Tamam, maskesiz son yazımız olsun diye dua ettik, temennilerimizi ilettik ama aşıyla ilgili yeterli seviyelere ulaşabildiğimizi söylemiyoruz. Bakın önümüzde 6 Eylül okullarımızı açacağız, çocuklarımızı okula göndereceğiz. İşte aşı olmak istemeyen öğretmenler var, veliler var ve bunun endişesini yaşayan aşı olan veliler var. Ben çocuklarımı nasıl göndereceğim okula? İşte bu kaygı da taşınıyor. 232 kişiyi, vatandaşımızı maalesef kaybettik. Şimdi hemen bir haberimizi paylaşalım. Türkiye'nin koronavirüs tablosunu aktaralım. Sonra da dalganın boyu ülkeyi yutacak Bir Gün gazetesinin manşetten dikkat çektiği o haberi detaylandıralım.
Neden aşı olmadınız abi siz?
Bilemiyorum. Yani şüphelerim vardı. Farklı şeyler söyleniyordu. Ama şimdi gördüm ki hepsi yalan.
İşte o şüphe onu hastanede makinelere bağlı halde yaşam mücadelesi vermek zorunda bıraktı. O hastanın durumunu, aşı olmayanlara yaptığı uyarılarını Sağlık Bakanı Fahrettin Koca paylaştı. Solunum cihazının sesi sizi tedirgin edecekse hastanın uyarılarını lütfen altyazıdan takip edin notuyla.
Herkese tavsiyem bir an evvel aşılarına olması. Çünkü aşı olanları görüyorum. Aşı olanlar çok rahat atlatıyor. Ama ben aşı olmadığım için çok zorlu bir süreç geçiriyorum. Herkese tavsiyem aşısını olmak. Yani aşıyla aşısız arasında çok fark varmış. Burada kendi gözlerimle görüyorum.
Gerçekten kritik bir noktadayız.
Her geçen gün tablo kritik bir hal alıyor. Sağlık Bakanlığı'nın aşılamada tekil kişi sayısı verilerine göre de Türkiye'de aşılama henüz istenilen seviyede değil. Özellikle Şanlıurfa ve Mardin'de aşılama oranı hala çok düşük. Yoğun bakımların %70'e yakınının dolu olmasının nedeni de bu. Artış önlenemiyor. 24 saatte vaka sayısı 18.857 oldu. Can kayıplarındaki artış da devam ediyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı 24 saatte 232 oldu. Son bir haftada ise bu rakam 1755.
Aynı anda birçok önlemi birlikte yürütmemiz gereken bir süreç yaşıyoruz. Bir, yaygın aşılamayı arttırmamız gerekiyor. İki, bir an önce hani azdan da başlayarak bu yeni önlemleri masaya yatırmamız ve kademe kademe bunları uygular hale gelmemiz gerekiyor.
Bu aşısız olan grup, aşılı olan grubu da riske atıyor mu?
Elbette ki burada en kritik nokta bu delta varyantının toplum içerisinde hızla yayılması.